Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 12 Nisan 2021 günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Ben haftanın ilk gününde bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir hafta temenni ederim. Umarım yeni haftada her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program vardı. Burada az evvel Bursa 1. Altılı Ganyan analizimizi yapmıştık. Yine Bursa 2. Altılı Ganyan analizlerime geçeceğim. Akşam yarışlarda Şanlıurfa Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ama öncelikle Bursa 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde paylaştığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben Bursa 2. Altılı Ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar Bursa'da bugün tam 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışıyla start alacak. Özellikle son yarışını çok beğendiğim Kiki Torku'nun anne tarafından torunu olan 8 numaralı Erdoğdu isimli safkanı bugün Onur Atmaca idaresinde ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 5 numaralı Bayıla Bayıla son yarışını tekrar etmesi durumunda Palas torunu Artos temsilcisi 5 numaralı Bayıla Bayıla'yı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 1 numaralı Al Serdil. Arkadaşlar 1 numaralı Al Serdil de bir Uçanoğlu temsilcisi, bir Durit torunu anne tarafından bugün Alican İnci idaresinde 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Alfugara son güzel birinciliğinde bu grupta yine etkili olmasını beklediğim bir isim ve 4 numaralı Helecan isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmeli. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 14 yarışıyla devam edecek. Burada da özellikle son yarışında dikkatleri üzerine çeken, esasen Tayland'da çok güzel yarışları vardı. Hakem temsilcisi Kaneko torunu 6 numaralı Modalı Güçlü Bey bugün Onur Yıldız idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak bu safkana. Sıkı rakip olmasını beklediğim kaliteli safkan Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait 5 numaralı Gülpembe'yi de Alican İnci idaresinde ikinci şanslı isim olarak tutuyorum. Yine 7 numaralı Ayaz'ın Kızı da özellikle son yarışını tekrar etmesi durumunda bu grupta potaya girebilecek safkanlardan diyorum. Burayı da 3 safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışıyla devam edecek. Burada da 8 numaralı Eğilce Kaizbert temsilcisi son yarışında çok başarılı bir birincilik elde etti. Bugün Doğukan Sav idaresinde 52,5 kilo sikletiyle ilk şansı veriyorum. Yine 5 numaralı Lolan Güzeli uzun bir aradan sonra gerçekten güzel bir yarış çıkardı. Özduran temsilcisi 5 numaralı Lolan Güzeli bugün ekürü koşma avantajıyla benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 7 numaralı Aynira güzel bir birincilik elde etti. Bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. Son yarışında olduğu gibi bugün üçüncü şanslı ismimiz olacak. Yine 15 numaralı Porsuk Kızı bir Balıkan temsilcisi arkadaşlar. Özellikle son yarışında yeşil ışık yaktı. Bu safkana dikkat diyorum bugün. Yine 9 numaralı Karavaş sırasıyla bu grupta değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 6 yarışı. Arkadaşlar son koşmuş olduğu 4 yarışın yaklaşık 3'ünde sizlere banko olarak verdiğim bir isim. Kalitesine inandığım bir isim Sayın Özcan Kara'ya ait Lionheart temsilcisi 2 numaralı Lion Empire isimli safkanın bana göre bu rakiplerini yine çok rahat geçmesi gerekiyor. Bana göre bu rakiplerinin yanında günün banko ismi olarak tercih edilmeli. Sizlere burada 2 numaralı Lion Empire isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının bir mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı.
Arkadaşlar burada iki safkan yarıştan çıktı. 2 numaralı Arda'nın Ateşi. Ekürü safkanlardan 2 numaralı Arda'nın Ateşi ve 14 numaralı Sarışın İzmir isimli safkanlar bu yarışta start almayacak isimlerdir. Burada öncelikli şanslı safkanım arkadaşlar Uçanoğlu temsilcisi 6 numaralı Good Wave isimli safkan olacak. Bugün Okan Gökçe idaresinde piste çıkacak Sayın Mehmet Başkurt'a ait 6 numaralı Good Wave isimli safkan benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 13 numaralı Sarı Makay Kayızbert temsilcisi Halit torunu bugün İbrahim Halil Ketme idaresinde piste çıkacak. Benim ikinci tercihim 13 numaralı Sarı Makay isimli safkan olacak. Yine 3 numaralı Bahtı Gürüm, yine formda bir safkan, bir Balıkan temsilcisi, bir Yalaz torunu, özellikle Tolga Yıldız idaresinde mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken safkandır. Yine 11 numaralı Gelin Başı güzel pedigrisiyle dikkat çeken isim. Bugün Ali Can İnci idaresinde ilk 4 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine 1 numaralı Akibet, yine ekürü koşma avantajı bulunan bir safkan bugün kuponlarda bulunmalı. Yine 5 numaralı Gencetay ve son isim olarak da 9 numaralı Polatlı Rüzgarı isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Arkadaşlar son ayak analizlerime geçiyorum. Son ayak analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan bu kanalımıza, YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz emeklerimin karşılığında sizlerden sadece YouTube kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak paylaştığım, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada yine kalitesine inandığım bir safkan, Araslı temsilcisi 2 numaralı Deniz Köpüğü son yarışında gerçekten etkili bir yarış çıkardı. Bana göre bugün bu yarışı kazanabilecek düzeyde bir isim. Bugün Halil Kaplan idaresinde dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı İstan, İbrahim Ali Ketme idaresinde piste çıkacak. Şimşek'in temsilcisi.
Tuna Altı'nın anne tarafından torunu 11 numaralı İstan'da ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine ekürü safkanlardan 3 numaralı Güçlü Kan ve 1 numaralı Çağıran bu grupta etkili olmasını beklediğim isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerime geçeceğim arkadaşlar. Ardından da yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım bu video üzerinde. Ufak altılı ganyan analizlerimde 8 numaralı Erdoğdu ilk şans safkanım olacak. Yine 5 numaralı Bayıla Bayıla, 1 numaralı Al Serdil ve 2 numaralı Al Fugara isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 6 numaralı Modalı Güçlü Bey, 5 numaralı Gül Pembe ve 7 numaralı Ayaz'ın Kızı isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 8 numaralı Eğilce ilk şanslı safkanımız olacak. Yine 5 numaralı Lolan Güzeli, 7 numaralı Aynira, 15 numaralı Porsuk Kızı ve 9 numaralı Karavaş şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. 4. ayağında 2 numaralı Line Empire isimli safkanı Banko isim olarak değerlendireceğim. Ve altılı ganyanın 5. ayağında 6 numaralı Good Wave. Evet arkadaşlar, 13 numaralı Sarı Makay, 3 numaralı Bahtı Gürüm. Evet arkadaşlar, isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim. Burada altılıları yarı yarıya düşürdüm. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağını 2-11-3 şeklinde değerlendireceğim. Hatta 2-11-3 ve 1 şeklinde değerlendireceğim. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plasemizin ilk ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışında 1 numaralı Sarı Mermi, yine altılılarımızda olduğu gibi burada da banko ismi olarak veriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında 8 numaralı Erdoğdu, 5 numaralı Bayıla Bayıla, 1 numaralı Al Serdil ve 2 numaralı Al Fugara şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin 3. ayağını 6 numaralı Modalı Güçlü ve 5 numaralı Gül Pembe, yani 6-5 şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında 8 numaralı Eğilce, 5 numaralı Lolan Güzeli, 7 numaralı Aynira, 15 numaralı Porsuk Kızı ve 9 numaralı Karavaş şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin 5. ayağında 2 numaralı Line Empire isimli safkanı Banko isim olarak vereceğim. Yedili plasemizin 6. ayağında 6 numaralı Good Wave isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Ve yedili plasemizin kapanış koşusu son ayağında 2 numaralı Deniz Köpüğü, 11 numaralı İstan ve son isim olarak da 3 numaralı Güçlü Kan isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 1 numaralı Çağır'ın da yerimiz varsa yazabiliriz sevgili yarışseverler diyerek programı kapatıyorum. Az sonra Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.